Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek budur. Anlaşılır ve yararlı bir video olur. Bu şekilde bir lastiğimiz var. İpimizin uç kısmından biraz bırakıyoruz. İpimizi çapraz yapıp içinden bir tane geçirdik. İlk ilmeğimizi bu şekilde aldık. İkinci ilmeğimizi ipimizi bu şekilde tutarak alıyoruz. Çapraz yapmıyoruz. Bir, her zaman yaptığımız gibi çapraz yapıyoruz. Birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimizi parmağımızı çıkarıp tekrar bu şekilde takıp sıralamayı şaşırmazsanız öncesinde çapraz, sonrasında düz. Bu şekilde 25 ilmek atıyoruz şişlerimizin üzerine. 25 ilmeğimizi attık. İlk ilmeği saymıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ve baştakiyle 25 ilmeğimiz oldu. Bir tane düğüm atıyorum. Bir ters bir düz olarak 2-3 sıra lastik öreceğim. İlk ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. İlk sıramı tamamladım. Bir ters, bir düz olarak bir kez daha git gel yapacağım. Düzleri düz, tersleri ters alıyorum artık.
Bu şekilde gidip geliyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Tekrar başa geldim. İlk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi iki defa dolayarak alıyorum. Bu şekilde 5 ilmek yapacağız. 2 3 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimizi iki kez dolayarak aldık. Bir tane düz. Tekrar 5 tane bu şekilde 1 2 3 4 5. Bir tane düz. Tek alıyoruz yani. Yine 1 2 3 4 5. Bir ilmek düz. 2 3 4 5. Kenardaki ilmeğimizi aldık. Arka tarafa geçiyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. İpimi bu tarafta tutuyorum. 1 2 3 4 5 ve hepsini tekrar geriye alıyorum. 5 ilmeğimin de içinden girdim. 1 doladım. 2 tekrar doladım ve 3. 3 kez içinden girdim. Bir kez doladım. 2 4 5 ilmeğim oldu. Tek ilmeğimi yine arka tarafta ters olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. 1 2 3 4 5 ve hepsini tekrar diğer şişime takıyorum.
2, 4, 5. Bir kez içinden aldım. Bir kez doladım. Tekrar bir kez daha doluyorum. Ve toplam 5 ilmek. Aradakini arka tarafı ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini şişime tekrar alıyorum. Son örneğimizi de aynı şekilde tamamlıyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Bu kısmı düz alıyoruz. 3 tanesini örneğimizdeki 3 ilmeği düz olarak ördük. Burada 5 tane iki kere dolayarak alacağız. Ortadaki ilmeğimiz de aynı şekilde. Ve bir sonraki örneğimizden de 2 ilmek alıyoruz. 5. Bir düz ve tekrar 5 tane dolayarak alıyoruz. 2, 3, 4, 5. Ortadaki ilmeğimiz tek ve yine 1, 2 doladık, içinden aldık. 2, 3, 4, 5. Bundan sonraki ilmeklerimiz düz. 2, 3, 4 ilmeğimizi düz olarak aldım. Ön sıramızda bu şekilde. Arka sıramızı bir önceki desenimizde yaptığımız gibi devam edeceğiz.
4 ilmeğimizi ters olarak aldık. Doladıklarımızı 1, 2, 3, 4, 5 çıkarıyoruz ve tekrar şişimize geçiriyoruz. Hepsini birlikte 1 doladık, 2, 3, 4 ve 5. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Başta olduğu gibi sonda da 4 ilmeğimiz kalmıştı. Ters olarak 4 ilmeğimizi ördük. Yine başlangıçta yaptığımız sıralamayla devam ediyoruz. Bir tane ilmeğimi aldım. Sonrasında 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Bir önceki yaptığımız sıradaki çiçeğimizin iki kanadını, iki yaprağını almış olduk. Ortadaki ilmeğimiz düz ve şimdi bu şekilde 5 tane yapacağız. 2, 3, 4, 5. Bir düz, tekrar 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arka tarafta yine aynı şekilde dolayarak aldığımız ilmekleri boşa alıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve tekrar takarak daha önce yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Arka sıramızı tamamladık.
Bu sırada başlarken yine 4 tane düz, bir tane aldık. 2, 3, 4 tane düzümüzü ördükten sonra örneğimizi sıralamaya başlıyoruz. Beşer beşer. 1, 2, 3, 4, 5. 4 ilmek de sonda kalacak. Düz olarak öreceğiz. Örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam ediyor. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Anlaşılmayan yerleri lütfen yorum bölümünde sorun ve hızlı bir şekilde size yardımcı olayım. Abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.